Günaydın herkese. Ankara'dan bu sefer sizi karşılıyorum arkadaşlar. İkizim gelecek birazdan beni almaya, kahvaltıya gideceğiz. Annemlere gideceğiz. Merakla beklenilen ikiz az sonra sizlerle olacak. Biliyorsunuz geç geldik eve. Hala uykusuzum gerçi ama arabamız yolda kalmıştı. Neyse ki Renault yardım hemen geldiler. Hiç bekletmediler bile. Biraz pahalıya mal oldu ama değer de olsun yolda kalmaktansa. Bu şekilde. Evet, ikizimle vlog çekeceğiz. Hatıra kalsın YouTube'a. <laughs> Burada oturuyorlar, yoruldular çünkü. Geziyoruz, biraz gezdiriyoruz. Bakalım akşam nereye gideceğiz? Kafa nereye, biz oraya olacak. Bu şekilde devam edeceğiz. Ve biz Kızılay'a geldik. Alışveriş yapacağız. Tunalı'ya çıkmıştık biraz önce. Orada alışveriş yaptık. Şimdi Kızılay'a indik yürüyerek. Otobüs, araba kullanmadık. Hep beraber alışverişe devam. Tunalı bomboştu. Kızılay'a indik. Bayağı kalabalık Kızılay. Tabii normal Kızılay Ankara'nın merkezi.
Metrodan çıktık. Şimdi Kızılay AVM'nin önündeyiz ama AVM'ye girmeyeceğiz. Çok kalabalık Kızılay. Saçlarımı ıslattım bu arada. <laughs> Terledim çünkü. Biraz da burada alışveriş yapacağız. Yine devam ediyoruz alışverişimize. Sonra yemek yemeye gideceğiz. Yemek yemeye de Aspava'ya gideceğiz. Ankara'nın meşhur. Ankara'ya gelince Aspava'dan yemek yemeden dönülmez. Oraya gideceğiz. Ve Ankara simitini almaya geldik. Buranın simiti çok güzel. Evet arkadaşlar, Aspava'da çok sıra vardı. Beklemek istemedik. Aşırı bir kalabalık vardı. Nereye geldik? Özgür House'a geldik. <laughs> Özgür şu an bize barbekü yapıyor, mangal yapıyor. Evde yiyeceğiz yani hep beraber. Bu şekilde bir gün geçirdik. Şimdilik kendinize iyi bakın. Merhaba herkese tekrardan. Bugün neredeyiz? Keçiören'e bağlı bayağı bir Ankara Forum'un arkasında Kartaltepe Kent Ormanı var. Buraya geldik. Burayı merak ediyordum. Burada bir çay falan içeceğiz. Bugün burada vakit geçireceğiz. Hep birlikte olacağız. Kuzenlerle birlikte. Yine ikizim de olacak. Onlar daha sonrasında gelecekler. Çok kalabalık. Arabayı dışarıya park ettik. Şimdi içeri giriyoruz. Ve şu an şelalenin olduğu yere geldik.
Tabii ki bizle.
Aynen. Kalabalık şu an yer bakıyorlar diğerleri. Biz de bu huzurun keyfini çıkartalım. Onlar yer baksınlar. Bu şekilde bir piknik tarzı yapacağız. Semaverde çay içeceğiz. Ama buraya erken gelmek gerekiyormuş. Çok kalabalık. Dağ kızağı da var. Birazdan orayı da göstereceğim size.
Çıkıyor bak.
Aynen.
We lose control.
Evet, şimdi arkadaşlar yer buldular. Biz de eşyaları alıp oraya geçeceğiz. Bu şekilde güzel çardaklı yer bulmuşlar. Etrafı da gösteririm size. Gerçekten çok kalabalık burası.
Çok da büyük.
Ve bayağı büyük. Otoparkla arabayla da girebiliyorsunuz ama tabii çardakların olduğu kısma arabayla giremiyorsunuz. Yasak çünkü. Burada çocuk parkı da var. Çocuklu aileler için de güzel bir mekan. Burada da voleybol sahası var. Voleybol oynuyorlar. Böyle aktiviteler de yapabiliyorsunuz.
If we lose control. If we lose control. If we lose control.
Çekemiyorum, çekemiyorum.
If we lose control.
Çekemiyorum, çekemiyorum.
If we lose control.
Burada da dağ kızağı var. Dağ kızağında da kızakla kayabiliyorsunuz. Güzel adrenalin yaşamak isteyenler. Ama yine görüyorsunuz sıra var. Yine binemeyeceğiz. <laughs> Sırayı bekleyemeyiz. Çok aşırı zaten kalabalık. Burada da pikniğimiz son buluyor. Çok aşırı derecede kalabalık. İlk kez geldik buraya. Burası aslında Ankara Forum'un hemen yanında. Mesire alanı. Ankaralılar gelmek isterlerse buraya gelebilirler ama erken saatte gelin. Bugünlük de bu kadar. Arkadaşlar kendinize iyi bakın. Abone olmayı unutmayın tabii ki. Beğenileri de unutmayın. Beğeniler unutuluyor sanırım. Şimdilik görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.